Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Altın fiyatları haftaya sakin bir başlangıç yaptı. Deyim yerinde ise haftanın ilk günü altın fiyatlarında yaprak kımıldamadı diyebiliriz. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş Salı güncel altın fiyatları şu şekilde oluştu. Ons altın üç bin üç yüz yetmiş iki nokta altmış altı dolar. Gram altın alış dört bin dört yüz on dokuz lira doksan dokuz kuruş, satış dört bin dört yüz altmış beş lira. Çeyrek altın alış yedi bin yüz bir lira yirmi beş kuruş, satış yedi bin dört yüz seksen lira. Yarım altın alış on dört bin iki yüz iki lira elli kuruş, satış on dört bin dokuz yüz altmış lira. Teklik altın alış yirmi sekiz bin dört yüz beş lira, satış yirmi dokuz bin yedi yüz elli lira. yirmi iki ayar bilezik alış dört bin kırk altı lira yetmiş kuruş, satış dört bin iki yüz yetmiş beş lira. on sekiz ayar altın alış üç bin yüz altı lira otuz üç kuruş, satış üç bin beş yüz yetmiş yedi lira. on dört ayar altın alış iki bin beş yüz yedi lira otuz bir kuruş, satış iki bin dokuz yüz altı lira. Ata Cumhuriyet alış yirmi dokuz bin üç yüz otuz üç lira yetmiş iki kuruş, satış otuz bin beş yüz elli beş lira. Hem altın fiyatlarından haberdar olmak hem de güncel olayları takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.